Evet, Amerika Birleşik Devletleri'ni sarsan bir suikast, 31 yaşındaki Trump'ın en büyük destekçilerinden bir fenomen tam da bir etkinlik esnasında sanki dünyanın gözü önünde inanılmaz film sahneleri gibi bir suikaste kurban gitmişti. Ve o suikastçı, o saldırgan yakalandı. Önce kaçış görüntüleri ortaya çıktı. Az önce de Donald Trump açıklamayı yaptı.
Muhafazakar siyasi aktivist Charlie Kirk'e üniversite kampüsünde suikast düzenlemiş, cinayetin ardındansa sırra kadem basmıştı. ABD'nin Utah eyaletinde aranan keskin nişancı 2 günlük kaçışın ardından yakalandı. Başına 100 bin dolar ödül konan cinayet zanlısının yakalandığı haberini ABD Başkanı Donald Trump verdi. Amerikan Fox News kanalına konuşan Trump, zanlının gözaltına alındığını söyledi.
I think with a high degree of certainty, we have him.
Çok büyük bir ihtimalle onu yakaladık. Şu anda gözaltında.
In custody.
Herkes harika bir iş çıkardı.
In custody.
Yerel polis ve valiyle birlikte çalıştık.
Everyone did a great job. We worked with the local police, the governor.
Zanlının yakın çevresi tarafından ihbar edildiğini söyleyen Trump, keskin nişancının yakalanmasında babasının da yardımcı olduğunu belirtti. Zanlının adı Tyler Robinson olarak açıklandı. Trump, zanlı için umarım idam cezası alır dedi.
But they drove into the police headquarters.
Zanlının cinayeti işlediği kesinleşmesi halinde yargılanarak idam cezası almasına kesin gözüyle bakılıyor. Zira Utah, ABD'de idam cezasının bulunduğu 27 eyaletten biri. 10 Ekim'de suikasta uğrayan Charlie Kirk, sosyal medyada tartışmalı ve kışkırtıcı bir figür olarak öne çıkmıştı. ABD Başkanı Donald Trump'a yakın söylemleriyle bilinen Kirk, İsrail'in de ateşli bir destekçisiydi. Kirk ayrıca göçmen ve kürtaj karşıtlığının yanı sıra bireysel silahlanmaya olan desteğiyle biliniyordu. Charlie Kirk, üniversite kampüsünde yaptığı toplantıda öldürüldüğü sırada bireysel silahlanmayı savunan bir konuşma yapıyordu.